Gaming telefonlar gördük. Peki hiç gaming tablet gördünüz mü? Elimdeki RedMagic Astra şu anda Android dünyasının en güçlü tableti. Peki bir gaming tabletin normal tabletten farkı ne? İlk olarak işlemci. Cihazda Snapdragon 8 Elite yani Android dünyasının en güçlü işlemcisi var. Bu sayede olabilecek en yüksek performansı veriyor. Aynı zamanda soğutma konusunda da iyi olması gerek. RedMagic Astra'da bilgisayarlarda olduğu gibi bir turbo RGB fan yer alıyor. Bu fan oyun sırasında 20.000 RPM'lik bir seviyede çalışıyor. Aynı zamanda hem 13 katmanlı soğutma sistemi, hem sıvı metal teknolojisi, hem de ekran altı buhar odası var. Yani cihaz ısınmamaya yemin etmiş. Üçüncü olay ise ekran. Bu kadar güçlü bir tablet aynı zamanda OLED bir panele sahip. Yani hem oyun oynarken hem de bir şey izlerken alabileceğiniz maksimum keyfe ulaşacaksınız. 9 inçlik boyutu ile tutuş konusunda da daha rahat. Aynı zamanda 2.4K çözünürlüğe ve 165 Hz'lik bir ekran yenileme hızına sahip. Bu kadar oynatır dedik, tabi batarya da önemli. Cihazda 8200 mAh'lik çift hücreli bir batarya yer alıyor. Hızlı şarj yapabiliyorsunuz. Bu da yaklaşık 1 saatte sıfırdan 100'e geleceği anlamını taşıyor. Teknik tarafta ise 16 GB RAM ve 1 TB'lık depolamaya kadar ulaşan modelleri var. Anlayacağınız yüksek performans ya da oyun için bir tablet arıyorsanız RedMagic Astra tam size göre. Bu videoyu çok fazla oyun oynayan arkadaşına göndermeyi unutma. Ürünün linki profilimde, uzun incelemesi ise YouTube kanalımda. Daha fazlası için takip et. Görüşürüz.